Günaydınlar arkadaşlar. Sabah sabah duramadım evde. Şöyle bir gezintiye çıktım, bir keşif yapayım dedim. Şimdi burada kendiliğinden oluşmuş bir hadise var. Arkadaşlar bu kök buraya yuvarlana yuvarlana gelmiş. Bahçeciler kesmişler. Su buraya getirmiş. Bu burada bent görevi görüyor. Bir bent gibi olmuş. Su buradan hızlı geliyor. Biraz eğim var. Şuradan da anlaşılabileceği gibi. Bente vurduktan sonra burada bir girdap oluşturuyor. Bakın. Şimdi girdabı da göstereyim size. Şuradan bir parça kum aldığımızda, çamurlu kum, su aşağı doğru akarken çamur <clears throat> bakın bulantı akıntının tam tersi yönüne gidiyor. Burada bir ters yöne akıntı var. Bu akıntının sebebi şu görmüş olduğunuz kütük arkadaşlar. Yine şuradan küçük parçaların birleştiğini, küçük parçaların bir araya geldiğini görüyorsunuz. Bakın içeride suyun içinde büyük kaya parçaları yok. Yani elma kadar, portakal kadar büyüklüğünde kaya parçalarını görmek mümkün değil. Ha şu en derin kısmında belki bir birikme yapmış olabilir ama su buradan döndürünce büyük parçalar burada başlıyor arkadaşlar. Büyük taş parçaları. Evet. Büyük taş parçalarını burada biriktirmiş. Demek ki suyla beraber gelen altın olduysa belki kütüğün sebep olduğu girdaptan dolayı büyük altın parçaları da büyük kaya parçalarıyla beraber buraya toplanmış. Arazide buna benzer şekillerle karşılaşırsanız keşif yapmak için uygun. Hemen böyle bir şeyle denk geldiğinizde şurada şu gibi kısım var arkadaşlar. Hemen bir numune alıp panlama yapıp kontrol edebilirsiniz.
Az önce bulunduğumuz alandan 2 kilometre yukarıya suyun geldiği yöne doğru ilerledim. Şimdi burada çok güzel bir plaser yapısı var. Zannedersem bu suyun aktığı eski yatak. Tabii su zamanla azalınca kendine buradan yeni bir yol yapmış. Plaserin üzerinde gezerken dikkat edin arkadaşlar. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Kayaların yapılarına <clears throat> kalsedon oluşumu, kuvars oluşumu, granit. Ki özellikle graniti de es geçmeyin. Evet. Granit dedik. Burada bir granit oluşumuyla karşılaştık. Niçin bu kayalara dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Çünkü bu yapılarda altın bulunabiliyor. Bakın. Kuvars. Üzerinde demir var. Belki içinde altın bile barındırıyor olabilir. Tabii ona lupla bakmak lazım. Şu an benim için, onun için benim vaktim fazla yok. Ve yine yerden bulduğum bir parça kuvarslı. Üzerinde yine demir var. Yani bu bölge verimli olabilir. Yaptığımız analizden bu sonuç çıkıyor. Şurada bir dere var. Evet. Bir kol geliyor. Gördüm. Evet. Buradan da bir kol geliyor. Hemen kola bakalım. Çok fazla içerilere girmeden zaten buralarda bize bir fikir açıklığı sağlayacak hadiselerle karşılaşabiliriz. Zaten ileride gidemiyoruz. Dikenler burayı kapatmış. Çok kum toplamış burası. Ne olduğunu anlamak zor. O yüzden devam edelim. <clears throat> Evet, burası. Vallahi göğüs hizasına gelir herhalde, bu kadar derin. Maşallah. İyi su akıyor buradan ya. Haydi bakalım. Artık suyun içinden devam ediyoruz. Evet, şurada bir şey gördüm.
Şöyle geçelim. Oo, harika harika. Süper. Of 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 of. Of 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 of. Aha, bir de kaplumbağa. Su tosbağası. Arkadaşlar şuraya bakın. Of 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 of, eski yatak. Harika harika. Çok diken var. Ey maşallah. Hemen buradan bir panlama yapalım. Panlamayı yaptım. Evet. Altın var. Lupla da baktım az önce. Altın çok yuvarlak değil. Köşeli hala. Yani bu da yakından geliyor manasına geliyor. Az ileride dere iki kola ayrılıyor. Ne tarafa gideceğimize çatala gelince anlayacağız. İkisine de bir bakıp altın hangisinden daha fazla geliyorsa o tarafa doğru ilerleyeceğiz. Bundan sonrası dağlık alan. Artık derenin içerisinden ilerleyeceğiz. Tabii bu da hemen olacak bir iş değil. Belki aylarımızı alacak bu. Muhtemelen dediğim gibi altın da çok yuvarlak değil. Köşeli olduğu için birkaç kilometre öteden geliyor olabilir malzeme. İnşallah damarını bu sene ya da bu yaz buluruz. Biraz daha ileride daha büyük parçalar yakaladım. Evet. Daha daha ileri gitsek biraz daha büyüyebilir parçalar. Yalnız buradaki parçalar yuvarlak. Bu daha uzaktan geliyor. Demek ki altın burada birkaç noktada birden geliyor. Böyle de bir veri elde ettik. Şimdi bir abonemiz pandan altını nasıl alacağımızı sormuştu.
Evet, o arkadaş için şöyle yine tekrar gösterelim. Arkadaşım, şu görmüş olduğun bebek sümüklerini temizlemek için kullanılan burun pompası. Bundan bir adet alıyorsun. Ucunu hafif tıraşlayabilirsin. Daha iyi emiş yapması için. Hemen altını panda bir noktaya toplayıp şu şekilde yanaştırıp sıktığında ve sonra bıraktığında bütün altınları içine çeker. Görmüş olduğun şey 10 lira. Bundan bir tane alıp yanında bulundurabilirsin.